Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın açılmama nedenini göstereceğim. İlk önce Minecraft'ımıza giriyoruz. Normalde benimki aç açacak. Çünkü ben yapmıştım. dört beş kere oldu benimki. Sinirlendim. En son bir videoya baktım. Evet, bakın oldu arkadaşlar. Şimdi bunun neden açılmadığını size gösteriyorum. Tövbe. Şimdi burayı siliyoruz. Yüzde yapamadım. Yüzde app data yüzdeyi enterlıyoruz arkadaşlar. Burada nokta Minecraft var. Buraya giriyoruz. Minecraft Launcher'ı kökten siliyoruz arkadaşlar. Delete. Evet. Sildik. Şimdi şöyle açıyoruz. Ama bak, evet arkadaşlar geldi. Şimdi bakın. Çok garip bir şey olacak. Ananın T yüzde yapamadım. Aa, bak geldi. Minecraft. Bakın arkadaşlar, yine Minecraft Launcher, gel Launcher geldi. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Yürü.